Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün kar yağıyor. Yücel de burada. Evet, kar yağıyor arkadaşlar. İnşallah biz de aşağı ineceğiz. Şöyle arkadaşlar göstereyim. İnşallah inebilirsek ineceğiz. Şöyle artık hafiften yağıyor böyle. Hafiften böyle çok az çizeliyor arkadaşlar. Artık kar.
Selamun aleyküm.
Yücel'le böyle adam var. <coughs> Kar böyle arkadaşlar çizeliyor. İnşallah arkadaşlar biz de aşağı inebilirsek videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Kardan adam oynama videosu falan. Kardan oynama videosu falan. Aşağılar şura kar. Şura kar. Bütün hepsi şuraların üstü kar. Evet arkadaşlar. Belki aşağı inebilirsek oynayacağız. Arkadaşlar şuralar hep kar. Şuralar gördüğünüz yerler. Şuralar filan hepsi kar. Şuralar. Binanın üstü filan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Bye. Arkadaşlar bye. İnşallah biz de aşağı inebilirsek video atacağım arkadaşlar kanalıma. Hadi görüşürüz. Bye.